Siraç, çiçeklerin içinden geçiyorsun Siraç. Koş koş koş. Koş Siraç. Ay çok güzel oldun Siraç. Ay Siraç yeşil yaprakların altından geçiyor. Bay bay Siraç. Nereye gideceksin Siraç? Nereye gideceğim bebeğim şimdi?
Uçak. Uçak. Uçak.
Uçağa mı gidelim?
Evet.
Uçağa gidelim hadi gel.
Uçak, uçak, uçak.
Ha uçağa gidelim tamam.
Uçak, uçak.
Hadi uçağa gidelim Siraç. Yürü. Yürü bebeğim uçağa gidelim. Yürü yürü yürü. Tekrar geçiyor Siraç. Yaprakların altından. Ay çok güzel oldu. Uçağa doğru gidiyoruz Siraç'la. Bay bay. Bay bay tatlım. Neredeymiş Siraç uçak? Ay düştün. Şaşkın seni. <laughs> Şaşkın ördek seni. Hadi bakayım yürü. Yavaş ama koşma tamam mı? Çok hızlı koşarsan düşersin bebeğim. Bebekler çok hızlı koşmaz Siraç. Çok çabuk yorulursun öyle hem. Siraç bak orada neler var. Ah tren var. Tren de var orada bak. Tren var. İş makinesi var orada oyuncak. Ay çok güzel. Uçaklı park var. Bak Siraç uçak. Ay çok güzel. Oraya doğru gidelim mi Siraç? Yavaş bebeğim koşma. Heh, usul gidelim biraz ya. Evet.